Beşinci soru. Bir kahvaltı salonunda yumurta, sucuk ve peynir bileşenlerinin kullanılmasıyla iki yüz gramlık yumurtalı omletlerin fiyatları elli gramlık her bir bileşenin fiyatı ayrı ayrı toplanarak hesaplanıyor. Yani mesela burada iki yumurta, elli gramlık iki tane, toplam yüz gramlık yumurta, elli gramlık sucuk ve elli gramlık peynir kullanılınca yetmiş beş liralık bir fiyat çıkartıyormuş. Hemen bakalım elli gramlık fiyatlarına şöyle bir A, B ve C diyelim. Burada iki tane A var. Yani iki A artı B artı C eşittir yetmiş beş. Burada bir tane A var. A artı peynire ne demiştik? C, A artı üç C eşittir elli beş. Son olarak şuna bakalım. iki tane B, iki tane A var. iki A artı iki B yüz. O halde direkt A artı B yazalım. A artı B eşittir elli. Bakın şu denklemden bunu çıkartırsam iki A eksi A'dan A oldu. B'ler birbirini götürdü. A artı C'miz yetmiş beş eksi elliden yirmi beş oldu. E bu zaten A artı üç C'miz ikinci denklemimiz elli beşti. Şuraya eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsak A'lar götürdü. üç C eksi C'den iki C eşittir otuz. Buradan C'miz on beş olarak geldi. Yani peynire elli gramına biçilen fiyat on beş lira. E şimdi bu on beş ise A artı C'miz de yirmi beş olduğuna göre A yani yumurta da on lira oldu. elli gramlık. Hemen B'yi bulacağız. A artı B elli, A on ise B'ye de kırk lira oldu. O zaman şu tarz bir omleti sipariş eden kişinin ödeyeceği fiyat on beş artı on beş otuz artı on kırk artı kırk seksen lira, yani C şıkkı olur.